Ben yumruk
5 levelde modlar mı açılıyor?
şey abi, neye basarsan bak solda şeyler var. Şey neydi o? Aynen.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Ha, onlar. Yeni modlar yazıyor. Ability'ler. Alsak mı?
Ama combat material istiyor bu ya. Yani bayağı istiyor bu arada.
Çok istiyor 100.
Yani onu bir %100 kullanacağından emin olman lazım ya.
Evet. Ne işe yarıyor ki? Tempest Form. Ha, seninki ne?
Yeni loadout slotu diyor ama loadout slotu dediği şey mi acaba?
Sen
Bu potların falan yapıldığı yer mi? Ability varmış U'da.
Yok yok. O değil. Ona hiç verme. Ona gerek yok.
Tamam.
Şey unlock new loadout şey hani set yapıyorsun ya mesela, üstündeki zırhları değiştiriyorsun ya.
Hı hı.
Onların mesela ikiye basıyorsun, direkt farklı zırh sete geçiyorsun o. Şu an çok önemli değil onu vermek. Boş yere bir şey kaybı.
Anladım.
Exploration merit kaybı.
Şimdi bir saniye, biz nereye gideceğiz? Önce bir ona bakayım. Sonrasında gideceğimiz yerin rotasyonu neyse ona göre itemler ayarlayayım. Hunting'de level 6 ila 9 arasına gideceğiz.
Tamam.
Level 6 ila 9 arasında en çok şey var chat.
Bu
Bu materyalin adı ne ya?
Shrike'ın şeyi işte tüyleri. Tüy deniyor onlara da.
Tüy sınıfı var mı böyle?
Hı.
Tüy sınıfı zırh falan basılıyor mu? Orada en babaları tüyse kanka tüy sınıfı basalım bir şeyler.
Basılıyor basılıyor.
Ha gördüm, tüyü gördüm.
Şu an en Hı hı.
Şu an gerek yok mu?
Şey o yukarıya çıkman lazım. Yukarıya çıkarsan daha şey görürsün. Daha güçlerini görürsün setlerde. Aşağıdakiler en zayıf olanlar. Yavaş yavaş yukarıya çıkarsan ha. Bak 20 var orada.
Kral ama yukarıdakiler 20 veriyor da onların itemleri yok kanka.
İşte. Ya şey şu anda vuranlar ne acaba bizim gideceğimiz, bir dakika bakayım da ben.
En çok işte rüzgar vurmuyor mu?
Alev mi vuruyor? Ne vurduğuna bakmak lazım. Yazıyordur orada.
Rüzgar dediğim tüy.
Buz vurmadı.
Bak.
Bence sıkıntı yok.
Tüy setimi yaptım kral.
Hmm,
Şimdi bir de mızrağın tüy setlisini alacağım.
tamam.
Mızrak benim hoşuma gidiyor çünkü.
Ben yumruk kullanıyorum.
İki tane tüy var. İkisini de yapabiliyorum. İki mızrakta da. Hangisini almalıyım o zaman?
İkisi de farklı yaratıktan. Abi bir, yukarıdaki Behemoth'lara karşı %5 daha fazla vuruyor.
Behemothlara %5 damage atıyor.
Aynen.
Öteki ne yapıyor?
Öteki de %30 şey kanama hasarı veriyor.
Bence kanatak kanka.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu anda gidiyoruz ya biz 6 ile 9 levele. 6 level silahla gitsen çok daha iyi olur. Hani iki kılıç var ya, onlarla gitsen çok daha güçlü olursun. 4'te çok kötü, çok kötü tokat yeme ihtimalim var bu arada.
Hey, öyle diyorsun kral.
Yani şey çünkü bak git şeye bak hani mesela 6-9 levele bas, sende very hard yazıyor challenge olarak. Bende hard yazıyor mesela, o yüzden dedim.
Peki buz vuran orada iş yapar mı? Benim buz vuran 96 vuruyormuş şeye. Buza da ateşe hiç vurmuyor.
Orada ateş hasarı veren var galiba.
Dur ya, tüye vurmayacağız mı abi?
Hmm. Evet, direkt şeysiz al.
Tüy alayım direkt kendi kapsız.
6 level olsun yeter.
O zaman herkesin zırh seti hazırsa
Ben hazırım.
bada badalayalım. Bada bam bada bam bada bam bada bam bada. Too easy mi yazıyor senin için level?
Yo, bende de şey hard yazıyor. Sende very hard yazıyordu daha demin.
Ah, buz yaratığına girerken buz giyiyorsun, ateş girerken ateş giyiyorsun, doğaya girerken doğa giriyorsun.
Hı hı.
İşte ben de ondan öyle yaptım. Tüye giriyoruz. Bak 3 tane tüy var kanka. Tüye giriyoruz. O yüzden tüy çektim. Normalde benimki buzdu.
Şey onlar öyle çalışmıyor. O şey demek. O canavarın üstü, o altında şey düşen parçayı söylüyor sana. İtemler onlar.
Ben niye o zaman full tüy set yaptım?
Ben de diyorum hani acaba niye sebebi şimdi öğrendim biraz <laughs> geç oldu.
Ben bir kekoyum.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Ben bir kekoyum ben.
Tokatlarız ya, sıkıntı yok.
Neden böyle bir kekoluk yaptım ben?
Ben de bilmediğin için.
Değil mi?
Hı hı.
Her şeyi tekleme be beyefendi Pike. Size ne hareketler yaparım ha.
O zaman let's go.
Gördün mü? Benim etrafımda full zırh var. Niye?
Nasıl şey iteminden dolayıdır. Bir dakika.
Oo bak Xendo da güzel basıyor.
Ha şey buff basmışlar sana da ondan.
Careful there, Skyflare. This one's pretty worked up. Just try and
Girelim direkt buna.
Ha.
cut it down to size.
Girelim canım.
Work quickly. Your advantage is almost gone.
Ya, direkt bana girmeye değildi.
Korkuma hemen kaçtım. Artı 10 canım var kanka. Zırh da epey iyi bir zırhmış ha.
See that? I've weakened the beast. Strike that mark and strike it true.
Zırh iyi de ben nasıl tokat yiyorum belli değil ha.
Kanka ben kenara kaçtım. Ona rağmen bu yaratık şey yaptı. İnanılmaz. Lan!
7 level 3 yıldız abi. Bu normalde bizim için şu an çok güçlü bir canavar.
Kanka.
Sakin.
Heal bastığım gibi öldüm.
Allah.
Adamlar direkt yemişler lan bunları.
Bir yerinde bir de dursa çok tatlı olacak.
Reis bu bana bir şeyler yaptı.
Your advantage is almost gone.
Vallahi
Ayağımı kırdı herif ya.
bana da yapıyor şu an. Öh be birader ne vuruyorsun be? 3 ya.
Oğlum.
Evet.
Abi saldırılarını dodge'layamıyorum herifin.
I've been able to find a weak spot. Focus on my target and together we'll break this beast.
Saldırılarını dodge'layamıyorum kanka.
Şu an ben de dodge'layamıyorum.
Abi ne yapıyor bu?
Allah öldüm.
Reis ben de öldüm. Şırınga bas şırınga.
Şırınga var mı? Ha, varmış.
Var var, hepsinde yenileniyor ya her girişinde. Supply crate atıyorsun, yeniliyor.
Okey.
Work quickly. Your advantage is almost gone. An excellent strike.
Kanka burada bir abla anlatım yaparken bağırıyor.
Evet. Hop.
Bir apache ağlıyor, gözleri
Hadi be kaçırdım.
I'll target their weak spots for you.
yaşlı.
So aim for my marks. A palpable hit.
İlk önce kuyruğunu koparsak çok tatlı olacak. Bu kuyruğu çok vuruyor.
There. That's where it hurt it the most. Don't let up. Let's leave this creature in pieces.
Mümkün mertebe saldırıyorum da kanka.
Allah. Bana bir vuruyor yarı canım gidiyor. İnanılmaz.
Bana da yarım vuruyor, bana da yarım vuruyor ya. Limai Silver falan geldi, izliyor kanka herif.
Şuna. Ha.
That's gotta hurt.
Ölüyor az kaldı. Ondan kaçalım.
Kanka görmüyor musun? Ayağını koyuyor.
I've been able to find a weak spot.
Hı.
Focus on my target and together we'll break this beast.
Ayak kombosu çok güçlü bunun. Uf.
Abi kuyruğu koparamadık bu arada.
A palpable hit.
Abi bir çok az canı kaldı zaten. Kuyruğu koparmaya artık gerek yok.
Behemoth down. But this isn't the one I seek.
Öldü.
Oğlum ne kadar eksperdi lan.
It's still out there, and I must face it.
Bu
Farewell.
Maşallah.
insan azmanı neymiş böyle?
Abi 7 level 3 yıldızlı bir de boss. Hani şey yani bu harbi boss'muş.
Allah razı olsun, biri supply crate açtı ya.
Evet.
Allah razı olsun ya. Vallahi.
10 level var. 6 var. 10, ha, 15 var. Ha, bir zahmet keselim la bunu. <laughs>
Hayvan herife bakar mısın? Bir de easy diyor Berha'ya ya. Mayes kasmış anasını satayım hayvan herif ya gerçekten.
Abi onun için easy zaten.
Ayaklarınız mevcut mu efendim? Yo, arada kullanıyorum. Var bir şeyler de ayak mı o bilmiyorum.
Ne yapalım? Devam o zaman.
Ben özgür bir bireyim Berha'ya. Uçmaya gidiyorum.
Ha, geliyorum.
Allah fazla indim ama. Şurada boss bize bakıyor.
Ben de tam ona doğru gidiyordum.
İyi, kafa atalım, o da güzel.
Selamun aleyküm.
9 level. Abo. Çok eğleneceğiz.
Evet, elinin dersiyle bir tane koydu. 1, 2, 3. Havada hareket ediyorum ki böyle deli deli hareketler yapıyorum. Korksun.
Arkadaş her seferinde ne vuruyor ya bu?
Ben şu hoyrata bir ağzımı dayayım da. Amıklar benden çok içiyor çünkü. Oh, bitirdim. Hadi bakayım.
Aha tek attı. <laughs> İnanılmaz.
Bak kanka, geçen şırınga bastıydın.
Hı hı.
Şırıngaların hala 3'te duruyor.
Fullendi. Aynen. Şimdi fark.
Çünkü supply crate atıyorlar.
Şeymiş. Bu supply crate alınıyorsa alayım ben ya.
Kankam. Önce B, herkeste var bir tane. Bütün oyuncularda var. B'ye basıp bayrak atıyorsun. Sonra C'ye bastığında supply crate seçeneği var. Ama her map'te bir kez kullanabiliyorsun sadece.
Okey. Ha, bir kesse o zaman okey.
Evet, yani dördümüzde de var atıyorum.
Sıkıntıymış.
4 yaratık boyunca tazelenme imkanımız var kanka, öyle düşün. Ya şeyli kullandığımızı varsayıyorum tabii.
Anladım.
Vardiyalı. Abi 20-20 vuruyorum, hiç böyle yaratık bana mısın demiyor, biliyor musun?
Vallahi benim özel yeteneğim 1000 vuruyor o kadar. Geri kalanlar 10-10.
İnanılmaz.
Aha. Al bunu. Yes. Şunu kaldırak.
Yatalak.
Oh. Saygılar hocam.
Ben mızrak kullanacağım ya bu arada.
Abi mızrak kullansan 20 değil bu sefer 5 vuracaksın o yüzden.
Yok be. Mızrağımın da leveli o kadar düşük değil kanka. Mızrağımın da leveli 4 yani.
Bu 6. Öyle düşün. Aradaki farkı hani bunlar bir level bile fark ediyor ya.
O da kasılır be.
Kasarız be ya, doğru diyorsun. Lan. Bunu çok köşeye kıstırmasak mı?
Bizi kaptıracak sonra. Allah. Öldü.
Yanımızda bir tane şey var biliyor musun? Mayes var bak. Bu manyağın leveli çok yüksek büyük ihtimalle.
Hı hı.
O manyak ondan hızlı kesiyor. Evet, supply crate atma sırası kimde?
Yoksa biz şu an bunu kesemezdik.
Bak kanka istersen B'ye basıyorsun, tamam mı? B.
Tamam.
Ha, burayı sahipleniyorum ha tutuşu. Ha. B'ye bastıktan sonra C'ye basılı tuttuğunda supply crate var.
Hmm.
Ya hareket yapabiliyorum böyle. Berha'ya sana o böyle gireyim falan gibi.
Tamam. Kimse açmıyorsa ben açmayacaktım.
Bak misal KGRB açtı ve sadece bu supply bölgelerinde silah değişikliği yapabiliyorsun.
Açtılar. Hmm. Silah değişikliği de yapabiliyorsun.
Hı.
Okey. Gerçi benim silahım en iyisi şu an yumruk ya. Yumruğa devam.
Ben buz setimi giymeye devam edeceğim ya. Çünkü buraya buz da aynı vurur gibime geliyor.
Hı hı. Ya şey değil. Ateş hasarı yok şu anda haritada. Öyle gözüküyor yani.
O zaman buz vuranları alacağım sadece.
Aha. Evet. Burada şey var. Boss var.
Neredesin be hayvan?
Ee,
Abi yayınlarımdan aldığım ilk parayı sana atıyorum. Bir de şu sohbet serilerini yapsan olur mu? Eskisi gibi anılarını anlatsan. ETS 2 falan. Sıkıntı şu artık yani eski şeyleri tekrar mı anlatayım? Mehmetciğim çok teşekkür ederim bu arada desteğin için. Çok çok sağ ol. Eskileri tekrar mı anlatayım kankam? Evet arkadaşlar, anaokulunda altıma sıçtığımı hatırlıyor musunuz falan diye yani. Yo 70-80 70-80 vurdum kardeşim.
O zaman iyi. Bir de bunu kesmen gerekiyor galiba.
1, 2, 3, 4.
Görev itemi.
Haç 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 haç. O göt gitti kanka. O götü delik deşik ettim ben.
Birazdan gelecek o gök. Allah.
Ben o göte girdim kardeşim. Baldır Spor burada bizi şimdi var ya.
Niye sadece ben hasar alıyorum ya?
Kanka yarım canım gitti.
Ha.
Güzel tornadoymuş.
O tornadoya hiçbir şekilde yaklaşma abi. Izdırap ya.
Bak kuş alevlendirdi alevlendirdi. Pençelerini bir yaktı. Birazdan böyle <laughs> ağzımıza sıçacak, onu belli ediyor. Sen anlat biz dinleriz. Kanka eskiler kaldı ya. Yenileri de anlatamıyorum oğlum. Yani insanlar nasıl diyeyim? İnsanlarla beraber yaşadığın anılar. Şimdi önceden kanal küçüktü, tamam mı? Kimsenin umurunda olmuyordu işin açığı anlattım. Şimdi anlattığım her şeyin bana hesabı soruluyor. Şunu niye anlattım, bunu niye söyledim falan böyle. Yani bir tek benim olmam lazım o anıda ki size anlatayım.
Kanka bu böyle bir turbo modunu açtı.
Hı hı. O şey kırmızıysa dikkat edeceksin abi. Sinirleniyor. Sinirleniyor.
Peki neden benim üzerime?
<chuckles> Ay senin ben.
Yayıncı fokus yapıyor.
Vallahi. Sevmedi seni. Allah.
Ağzına tükürdüm onun. Aa, hoyratı kimse kullanmıyor mu lan?
Şu an var ya boss ağlıyor.
Beleş hoyrat.
Bekle bekle bir yudum da bana bırak.
İki yudum kaldı kanka. İç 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 iç. İç, bizimkilere bırakma hiç.
İyi tamam. O sinirlendi gene. Eyvah.
Aha şimdi sıçtık.
Harbi. Tornadoya dikkat diyecektim ki.
Kanka 500 can gitti.
Evet fark ettim. Gelme. Heh. Buna normalde saldırı sağ tık yapıp bozabiliyorsun ama işte yumruk olduğu için bozmam benim çok zor. Ben yapamıyorum.
Ben güzel girdim ona ya.
Evet.
Ben tüy düşürüyor'yu tüyle vurmak gerek diye anladım.
Yok yok. Onlar ne düşürdüğünü gösteriyor sana. Ana maddelerini gösteriyor, materyallerini.
Yani bir delikanlı düşün ki kanka, boss'un gözünün içine bakıp karşısına geçip çat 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 geçiriyor. Son yudumu da ben içeyim kardeşim.
Afiyet olsun. Bunu da kestik.
Eyvallah. Bu adanın da içinden geçtik yeğenim. Şakir'i slayinledin diyor.
<chuckles> Şakir.
Şakir has been slain. De az item atıyor gibi ya.
Yo iyi atıyor.
Çok kalabalığız ondan mı acaba kanka?
Abi zaten şey yapıyorsun. İki tanesine item craftlayabiliyorsun ki iki mesela şeye pençeye. Hani o yüzden şey değil.
Kanka bu arada etkinlik var bir yerde. Event var, ben event'e doğru gidiyorum.
Hı. O event'e gidelim zaten onu söyleyecektim ben de bu Shrike çıktı.
Aynen aynen. Mayıs daha bir kere bile yatmadım diyor. Hayvan herif öküz gibi kasmış sen.
Harbi.
180 metre var. Gidiyorum, 150 var. Ora bizi iyi zorlar ha. Çok da tatlı olur biliyor musun?
Bir tane Behemoth verecek sonra iki tane Behemoth gelecek.
Ora bizi güzel zorlar.
Toplam üç tane canavarla savaşacağız.
Merhabalar. Merhabalar HP Knote. İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Arkadaşlar aranızda abone olmayı düşünen var mı?
Merhaba.
Merhabalar.
Bu arada Ege beni sattı ya.
Hı.
Yaktın yıktın sen beni sattın. Ama adam da bıktı sabahtır benimle ya. 5-6 saatini doldurdu benimle, biliyor musun? Mobile Legends oynadık önce. VIP olmaya hak etmeye çalışıyorum, her şey VIP'lik için. Ya reis. Biz de oyunlara da giriyorum. VIP'i alıp ne yapacağım VIP'i?
Mobile Legends oynadın, o da patates oldu galiba. Ping'den dolayı.
Pink pink. Pink kanka. Bana Wi-Fi'nin kötü diyor.
Hmm.
Bir de beni chat delirtti. Adamlar şey diyor.
Evet.
Abi diyor bende ping yok, sorun sende diyor.
<chuckles>
Lan kullandığın telefon kadar internet faturası ödüyorum ben, sen ne diyorsun? Yani bugün bir çıldırttılar. O iyi geriledi. Bak birazdan birilerine girecek o.
Ve o ben oldum işte.
Ha hava atacaksın Samet abinin chatinde VIP'im diye.
Şurada bir...
Bak bir havası yok. Savrulete sor. Adamın kılıcı var. Adam yayına gelmiyor misal. Geliyor geliyor ya.
Ya benim üzerime atlıyor.
3. Ha biz supply crate atmadık, kendimizi yenilemedik değil mi?
Evet.
Hadi bakayım kısıtlı kaynaklar. Hashtag babuşta challenge. Şunun götüne bir girdim ben. Bacak gitti onun.
Lan yanlış can bastım. Ah. Boş yere can bastım.
O reisin bacağı aldım ben. Beyler iyi içmişsiniz amık. İyi içmişsiniz.
Vallahi ben bir tane aldım.
Boğazınızdan nasıl geçti acaba bensiz? Nasıl geçti boğazınızdan acaba?
Aa, lıkır lıkır var ya. Üf. Yine sinirlendi abimiz. Allah.
He. Yatırdılar beni. Acımıyorlar. Reis bana VIP'lik versene, havalı oluyor. Bak Savrolete verdin, bize de elmas ver. Kral bana sözde vermiştin.
Oo,
Ben sana VIP'lik verdim mi?
yattım aşağı.
Şener bence sen benim temiz duygularımla oynuyorsun gibi reis. Ne diyorsun? Kanka ağzıma bir vurdu var ya.
Vallahi. <chuckles> Tek ataydın.
Yerden kalkamıyorum ki.
Abi benim öleceğim büyük ihtimalle.
İlk ben istedim VIP'liği. Arkadaşlar VIP'liklerle Ege ilgileniyor. Ege'yi razı edin.
Öldüm. Geçmiş olsun. Ah. Aa, daha bir de bunu kesince iki tane daha gelecek değil mi?
Evet biliyorum.
Bir de şey yapmadık.
Supply crate atmadık ve burada atılmıyor.
Evet.
Allah. Gelmeden atabilir miyiz inşallah? <laughs> Atarsak çok tatlı olur.
Attırmıyor kankam. Biz geçen denedik.
Attırmıyor. GG. Biz nasıl keseceğiz lan bunları?
Evet, son şırıngamı da bastım.
Abi o zaman ölünce söyle kaldıracağız birbirimizi, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ol. Kuyruğuyla bir vurmuş.
Son 17 canım.
Vallahi benim de 400 canım var.
Birazdan öldürecek. Reisler artık beni bir kaldırırsınız. Hayatım pamuk ipliğine bağlı da.
Geliyorum diyeceğim, hala ölmemişsin. Ha, kestik.
Kestik onu. Arkadaşlar can basabilen bir çay var mı lan?
Ben yok.
Ah.
Adamı çocuğu kaldırırım orada.
Sandık var.
İki tane mi?
Aa, iki tane aynısından. Vadi bizim, vadi bizim.
Aynısından bir de.
Al.
Bunları nasıl keseceğiz ya?
Kanka. Araya alınan gaming.
Hani 6. Allah. Bir tane 6 level.
Bunlar bence kaçar ananı yiyip. Kanka bana bir pansuman.
<chuckles> Bana mı söylüyorsun abi? <chuckles>
Abi bir saniye. Supply crate atmışlar. Gelin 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 gelin.
Nasıl? Nerede?
Bir buraya supply crate atmayı başarmış. Vallahi başarmış.
Ulan senin canını yiyen be.
Ama Combat Arena'dan çıktın diyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olsun.
Dön geriye.
Fullleyip geri gireriz aynen. Fullleyip geri gireriz.
Aynen. Gel lan. Gelin lan şimdi. <chuckles>
Attım arkaya, gelin fullleyin diyor. Şimdi var ya. Şimdi tazelendim oğlum. Şimdi tazelendim. Gaza geldim. Hizmete hazırım. Blitzcrank style'a. Kanka bana verdiğiniz ekmek boşa.
Hı.
Vallahi boşa.
<laughs>
Bana verdiğiniz ekmek boşa.
<laughs> Acı çekti ya. Geldim abi. Abi tam da canavarın içinde ölmüşsün. Nasıl kaldıracağım ben seni?
Bu sevdalar boşuna. Ey bu sevdalar boşuna. Belalım, belalım. Yerden kalkamadım. Dur şu şırıngalara basayım da çünkü bunları kesemezsek reis. Onun avradı.
Yine mi ya?
Oğlum burada ne oluyor?
Uf.
Burada ne oluyor? Anam.
Allah çok kötü sıkıntı. Üstüne yattı bir de.
Kardeşim ben kalkıyorum ölüyorum, kalkıyorum ölüyorum. Bir hayatımda bir değişiklik olmuyor benim. Aa sandık.
Şu an benim de olmuyor.
Savaşın, yiyin birbirinizi amına koyayım, ben gidiyorum.
<chuckles>
Ağzıma yüzüme. Orospu çocuğu.
Yettim abi diyeceğim de Allah.
Vaçaço. Tek attı.
Sen... Oh!
Oğlum. Ölünün üzerine de kanka bunlar bana böyle her yerlerini sürtüyorlar şu an.
<chuckles> Bekle, kaldırabilecek miyim? Ah.
Geldi geldi, şırıngam geldi.
Heh.
Kaçılın dostlar, kaçılın. Mayıs ben bunların 4 levellerini kesiyorum diyor. Ya yarak artistliğin kime? Burada herifler bizim ağzımıza sıçıyor. Çok güzel oluyor. Biz bunları Almanya'da kesiyoruz. Çok seviyoruz. Aha yine tek. Omurgamda bir sorun var abi. Sürekli yerdeyim böyle. Ayağa kalkamıyorum böyle.
Tek yemezsem kaldır. Allah.
Kardeşim <laughs> sen önce bir kendini kurtar.
<laughs> Allah yine yapma. Ha, kaldırıyorum dur.
Arkadaşlar benim uğruma heder oldu onca baba yiğit.
Geldim.
Hayır, 1000 canım var, tek yok. Aa, beleş hoyrat varmış. Allah'ım.
Lan biri çöküyor biri.
Ya Rabbim gene yet.
Bunu keşke daha önceden açsaydınız.
Allah, gene tek yedim. Aa, supply crate. Yok, supply crate değil. Helbasan şey.
Can alanı. Hı-hı. Ama bitti.
Kanka benim üzerime atlıyorlar.
Allah.
Hey gidi hey be. Ben ki koca. Ben ki koca tank. Allah bir şeyler oluyor. Tövbe ya Rabbim. Götlerinden kaçsam başlarıyla öldürüyorlar. Başlarından kaçsam götleriyle öldürüyorlar.
Allah. Uf.
Yatalak oldum. Vallahi yatalak oldum ya.
Ulan boss hayatının kombosunu attı ya da bana.
Kanka bir o giriyor bir öteki giriyor.
Onu şu an ben... Allah. Kardeş doyacaksın mı be? Öldüm ha.
Bir dakika içinde kesemezsek kaçıyorlar. Buna yan map'ten de adam lazım kanka.
Evet.
Buna yan map'ten de adam lazım. Bu insansı bir şey değil.
Biz çok güçsüzüz, ondan kesemiyoruz.
Bu insansı bir şey değil. Ben birazdan adios diyor boss.
Ben öldüm. Şırınga da yok.
Şırınga otomatik doluyor.
Evet doluyor, az kaldı geliyor da. Kaldırıyorlar sağ olsunlar. Gerçi kaldırsan ne değişecek ki?
Ben ağırlıklı olarak yerdeyim kral.
Geldim abi.
Beni siktir et. Kendini kurtar.
Abi ben hasar vuramıyorum ki ne işi yapayım.
Tayfa katliam <laughs> koyayım, adamlar katliam yaptı, katliam.
Allah yine tek yedim, inanılmaz.
Toprak çekiyor yeğenim. Toprak çocuğuyuz, Anadolu çocuğuyuz. Belli yani bak. Toprak çekiyor kanka. Yerden kalkamadım yani. Behamotlar kaçıyor.
Ha vallahi biri siktir oldu gitti. Öteki de siktir oldu gitti.
Ya, geçmiş olsun.
Güzel etkinlikmiş. Ben hala yerdeyim. Toprak çocuğuyuz kanka. Anadolu çocuğuyuz. Kan çekiyor biliyor musun? Ha buraya bu bayrak dikiyorum. Bu bayrakta hepinizin götüne girsin bu bayrakta. Aa sapla yatılmıyor buraya. Niye sapla yatılmıyor?
Bilmem.
Gidek kenara bir yere sapla yatak da hepinizden nefret ediyorum. Nasıl bir dayak yedik lan? Nasıl bir dayaktı bu?
Tadını alamadım.
Kimin dayağı bu?